Vakıflar İdaresi Ramazan Sofrası programını sunar.
Merhabalar. Bugün Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden sizlere Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden ben ve öğrencim Özgül humus çorbası tarifi vereceğiz. Humus çorbası pek çok ülkede bilinmeyen, yabancıların özellikle böyle humusu çok severek yiyip de çorbayı böyle hiçbir şekilde duymamış olduğu tariflerden bir tanesi. Bizim de çok gurur duyduğumuz, özellikle de böyle kış gecelerinde veya sabah kahvaltıda bile tüketilen çok sevilen çorbalarımızdan bir tanesi. Şimdi humus çorbası için aslında evde humusunuz olması yeterli. Ama biz bu aşamada humusu yapıp daha sonra da onu çorbaya çevireceğiz. Şimdi burada geceden ıslatmış olduğumuz ve kaynatmış olduğumuz nohutlarımız var. Nohutlarımızı ben birazcık ayıklamayı severim. Yani kabuklarını birazcık çıkartmak biraz daha kolay ezilmelerini sağlar. Bu yüzden öncelikle nohutlarımızı bir süzelim. Şimdi nohutumuzun suyunu saklıyoruz. Çünkü çorbamızda kullanacağımız şey nohutumuzun suyu. Nohutlarımı ayrı bir yere alıyorum. Ve kabuklarını hafifçe çıkarıyorum. Şimdi nohutlarım orada hazır olurken ben bir kruton hazırlamak istiyorum. Krutonu serviste kullanacağım. Kruton hazırlamak için dilim ekmeklerimin kenarlarını kesiyorum. Şimdi krutonlarımın üzerine birazcık kırmızı toz biber, birazcık karabiber, biraz tuz ve birazcık da kimyon ekliyorum. Zeytinyağı da ekleyerek burada krutonlarımı karıştırıyorum. Krutonlarımı bu şekilde 175 derece fırına atıyorum. Güzelce pişmiş nohutlarımın üzerine şimdi tahınımı ekliyorum.
Mutlaka kimyon. Humus hazırlarken en çok kullanmamız gereken baharat aslında kimyon. Kimyon çünkü baklagillerin içerisindeki şişkinlik yapan enzimleri dengeliyor. Dolayısıyla bize şişkinlik yapmıyor baklagiller. Biraz zeytinyağı ekliyorum karabiberden sonra. Sarımsaklarım var. Bir diş sarımsak. Ve çorbamı el blenderıyla evet. Humusumuz güzelce ezildi. Bu aşamada çorbamın biraz ısınmasına izin veriyorum. Ben bu arada krutonlarımı fırından alayım. Hazır olan krutonlarımı fırından aldım. Çorbam da tamam. İnce kıyılmış maydanoz hazırlıyorum. Maydanoz sevmiyorsanız koymak zorunda değilsiniz. Çorbamız hazır. Kıvamı tam benim sevdiğim gibi, böyle göstereyim. Yoğun kıvamlı. Humus çorbasının aslında özelliği bu. Yani çok ince kıvamlı bir çorba humus çorbası olmaz. Buradan. Üzerine krutonlarımdan birazcık maydanoz ve olmazsa olmazımız zeytinyağı ve son olarak sadece bir tutam kimyon. Evet. Ve humus çorbamız hazır. Afiyet olsun.
Vakıflar İdaresi Ramazan Sofrası programını sundu.